Galatasaray bugün Sparta Prag ile karşılaşacak. İlk maçta Icardi'nin son dakika golüyle galibiyet avantajını kazanan Galatasaray turu geçmek için deplasmanda Prag ile karşılaşacak. Bugün Sparta Prag Galatasaray'ı zorlayacak gibi. Çünkü yedi maçta evinde eksik kalsa bile galibiyet gelmeyi başaran bir takım var. İyi bir defansif gücü olan ve kademeler arası iyi savunan bir takım. Ama Galatasaray ilk maçta olduğu gibi önde baskıyı güçlü kurmasından bunalacak bir Prag takımı hatalar yapıp gol yiyecektir. Bugünkü maçta Kerem Aktürkoğlu ve Icardi'nin gol katkısı yapacağını düşünüyorum. Gelin istatistik olarak inceleme yapalım. Galatasaray ile Sparta Prag toplamda beş sefer karşılaştı. Karşılaşmalardan Galatasaray üç kez galip gelirken Sparta Prag bir sefer galip gelmiştir ve bir seferde beraberlik olmuştur. Toplam atılan golde Galatasaray sekiz gol, Sparta Prag ise beş gol atmıştır. En gollü geçen maç geçtiğimiz hafta oynanan üç ikilik Galatasaray Sparta Prag maçıdır. İlk maça bakacak olursak yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen yedide UEFA Şampiyonlar Ligi grubunda Galatasaray ve Sparta Prag karşılaşmıştır. Sparta Prag Galatasaray üç sıfır yenmiştir. beş Kasım bin dokuz yüz doksan yedide yine grup karşılaşmasında Galatasaray evinde Sparta Prag'ı iki sıfır yenmiştir. Son maçta zaten üç ikilik avantajımız vardır. Deplasmanda iki sıfır yenen Galatasaray ön eleme turunda yine güzel bir tur atlama kazanacağını düşünüyorum. Bu konuda sizin fikirleriniz nedir? Yorum kısmında belirtmeyi unutmayın.